Scratch'ta bu dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimize Scratch programını ilerleteceğiz ve ardından kedimize e, yürümesinin ardından bir ses ekleyeceğiz. Bunu yapmak için önce hareket modülümüzden hareket verelim. on adım gitsin. on adım gittikten sonra e, ses versin. Sesi verebilmesi için ses modülünü tıklıyorum. Ve ses modülünden dördüncü sırada yer alan kontrolümüzü sürüklüyoruz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi Scratch programı bir bulmaca gibidir. Bulmacaları birleştirmeniz gerekir. Bunun için on adım gidindikten sonra e, ses kontrolümüzü bu hareket kontrolümüze yapıştırıyoruz. Zaten bulmaca gibi o da yapışacaktır. Bunu yaptıktan sonra kedimizi hareket ettirmek için çift tıklıyoruz. Bir kez daha tıklıyorum. Gördüğünüz gibi on adım gidiyor ve ardından batarya sesi geliyor. kırk sekiz yazan deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi farklı sesler çıkaracaktır. Bizi biraz daha sola getirelim. Ee, burada sıfır nokta iki bir dersek daha tok bir sesle çalacaktır. Az önceki sıfır nokta ikiden bire geçişi görüyorsunuz. sıfır nokta yirmi beşten bir defa çaldığını göreceksiniz. sıfır nokta iki defa çok daha tiz bir ses. Buradan istediğimiz sesi, sesi ayarlayabiliriz. on adım gidin bölümünü eksi on yapacak olursak sola doğru on adım gidecek ve bataryayı çalacak. Değiştirip on adım yaparsak sağa doğru on adım gidecek ve ardından sesi çıkaracaktır. Teşekkürler.